Yani terzi öylece bırakıp gitmiş. Ha? Sen anlat Kaan.
Vallahi bilemiyorum yani. Vazgeçti herhalde.
Sen niye bu kadar şaşırdın ya? Olamaz mı?
Olamaz. Ya çünkü bu herifin bir işin sonunu getirmeden bir halt yediği şimdiye kadar görülmemiştir.
Vallahi ben evvelini bilmem İlhan Bey ama olan bu.
Ha yapmazdı ama biri, yani yukarıdan biri durdurdu diyorsun öyle mi?
Mümkün, mümkün. Ya her neyse, her neyse sizi oradan sağ salim çıkardık ya, önemli olan bu. Yoksa bu psikopatın tarzı değil yani. Allah muhafaza, Allah muhafaza.
Ya bak sen böyle deyince ben bu adama iyice hırslanıyorum.
Aynen.
Yapmayın çocuklar. Ben sadece anlayayım istedim. Yani yoksa uğurlar olsun, yolu açık olsun, geçmiş gitmiş. Yani siz bu işin üstesinden gelmişsiniz ya, benim için önemli olan bu. Hayırlısıyla derdi tasayı attık. Akşama şöyle güzel bir yemek hazırlatıyorum. Ağzımızın tadı yerine gelsin. Hı?
Şikayet ede ede sinir olarak kalacak bu kız. Azıcık yese bari. Gülay Hanım bu söylediklerimi duysa kızarmış gibi yapar ama çok hoşuna gider. Elindekiyle şükretse kendine gelecek ama.
Ne anlatıyorsun Nurten?
Yemek tarifi veriyordu Nurten.
Bizim yemeklerimizi beğenmiyor musun yoksa?
Olur mu Gülay Hanım? Ben soğanı kavururken içine şeker atıyorum. Onu anlatıyordum.
Çok iyi anlaştınız yani. Ne güzel. Ayrılmak zor gelecek tabii.
Sağ olsun. Bizi çok iyi misafir etti Nurten.
Hümeyra Hanım siz misafir değilsiniz. İstediğiniz zaman gelebilirsiniz. Değil mi?
Aferin Nurten'e.